Evet, günaydın. <clears throat> Bugün yine hafta sonu balığa geldim. Sabah erken saatte karanlıktı geldim. Oltamı attım. Şöyle aşırı kayalık bir burun. Zil saplanmıyor. Zil saplanmadığı için kasnağın üzerine taş koydum. Öylesine durdurdum. Ya böyle devam edeceğim ya kayaların arasında boşluk bulmaya çalışacağım zili saplamak için. Veyahut da kamışa döneceğim. Benim niyetim güzel zil vuruşları almakta ama maalesef bu merada zili havada durdurmak ne mümkün. Komple kaya, sivri, katman katman böyle kayalardan oluşuyor. Bakalım. Geçen hafta da hasta olduğum için balığa gelemedim. Bu hafta temennim güzel bir video çıkarmak. Akşama doğru Kerem'le Yusuf Şeker yanıma gelecek. Onlar da sağa sola olta atacaklar. Onlara göre de yer var. Şayet onlar gelmeden başka bir ekip gelip kapmazsa buraları. Bekleyelim, görelim. Rastgele büyük gele diyoruz. Evet. Gittim baktım diğer oltalarda bir şey yok. Dayanamıyorum, bunu çekeceğim. Ya kopacak ya gelecek. Kayaya sıkıyor. Biraz hafifliyor ama kayadan bir türlü kurtulamadı. Bayağı bir ağır bir şey. Evet. Kurtuldu sanki. Boşa düştü. Balığımız geliyor. Evet. Güzel bir balık. Vay maşallah.
Evet, evet, evet. Maşallahı var bunun. Güzel bir aynalı. Şöyle yemimiz sarı top üzerine kırmızı kristal. Kristal boncukla kombin yapmıştım. Atayım mı atmayayım mı sabah tereddüt ettim. Attım, iyi ki de atmışım. Gelen yeni yemlerimiz var. Onlardan gündüz takım yapacağım. Atacağım kokulu silikonlar. İnşallah onlarla bundan daha güzel balıklar alacağız. Çok süper bir balık geldi. Bakınız. Kolum kadar. Maşallah. Şöyle yemiyle beraber tekrar göstereyim. Şahane küspemiz ve rigimiz bize şöyle bir balık getirdi. Evet. Güzel. Güzel. Hem de çok güzel. Küspemiz yeni yeni erimeye başlamış.
Dağlarda keklik sesleri geliyor. Çok güzel temiz bir hava var. Oturup güzel bir kahvaltı yapacağım. Balığımı da aldım zaten.
Evet dostlar. Sağdaki oltalarımın yemini düzelttim. Büyüklerini değiştim. Geldim, bunda bir vuruş olmuş. Bakalım. Var mı, kaçmış mı? Sıkışmış bir yere. En fazla on dakika vardır buralı. Kayanın dibine sıkıştı. Bakalım inşallah balık götüre. Bir yere kadar çekiyor. Ben çekince tekrar gelip aynı yere sıkışıyor. İyi bir balık ama çıkarabilirsek. Yok. Çok zorlarsam kopacak. Biraz serbest bırakayım. İnşallah kendi kendini kurtarır. Bak.
Kalsın burada. Bakalım ne olacak. Bir beş on dakika sonra gelip bakacağım. İpi götürüyor. İpini yere attım. İpi götürüyor. Bunun kurtulması için balığın yön değiştirmesi lazım. Kayadan çıkması lazım. Yok. Bırakacağım. İçinde balık var. Kısmetimizde varsa kendini kurtarır. Evet dostlar. Vakit öğlen olmak üzere. Yusuf yeni yeni hazırlıklar yapıyor. Niyeti bozmuş. Belki başka yere gideceğim diyor. Çadırımız hala yerinde. Zemin full kat kat kayadan oluşuyor. Muhtemelen suyun içi de böyledir. Şu ana kadar iki tane balığımız var. İkisi de iyi. Birini videoya alamadım. Hava karanlıktı. Tek başıma kontrole gitmiştim. Baktım var. Çektim. İyi bir şey geldi. Onu da avın sonunda gösteririm inşallah.
Bekliyoruz. Sağımız solumuz hep balıkçı doldu. Toplamda beş araba var. Bir tane de bir balık var. Başka da yok. Bu hafta bu bölge verimsiz geçti. Ondan olmasa normalde çalışırdı. Takılıyor, kopuyor ama balık da veriyor normalde burası. Nasip kısmet, balıkçılıkta her şey var. Bekleyelim rastgele. Titretti mi? Ne yaptı? İpi üstünde mi? Kara balık olmuyor tekrar.
Kara balık bence. Ha bak tekneci çıkıyor arada.
Oraya kadar gittiniz he. Takıldı değil mi?
Görüyor balık yok.
Kara balık var herhalde.
Çek çek. Balığa hasret kaldık, bari kara balık görelim.
Ya, ya bugün balığa hasret kaldık.
Kara balık da yok sanki.
Yo la boş geliyor.
Akıllı ya böyle boktan değil.
E, hızlı çekeydin. Hızlı çek havalansın da elle çekerken havalanmaz ki. Kamış olursa belki.
Boş.
Boş geldi.
Boş geldi.
Evet dostlar, saat biri geçti. Saat bir buçuk oldu şu an. Buradan toparlandık. Yol üstü bakacağız. Kafamıza yatan bir mera olursa belki orta atar iki üç saat daha oyalanırız. Bulmazsak da direkt eve gideriz. Bu balığı Kerem Baba gece çekmiş. Suya salmıştı. İpe takıp suya salmıştı. Bunu daha önce söylemedik. İşte iki, iki balığımız var demiştik. Bu da hiç yoksa elli santim civarı bir balık. Şimdi benim çektiklerimi de size göstereyim. İkisi de sabah saatlerinde geldi. Biri altıda, biri de sekiz, sekiz buçuk civarıydı. Başka da hiç bir verim alamadık. Şöyle balıklarımızı bir çıkaralım, gösterelim. Şöyle güzel gösteriyor.
Bu küçük olan mı büyük olan mı?
Bu küçük olandır. Aynalımız büyük. Şimdi baboş da geliyor.
Babuşumuz şöyle bir balık. Evet. Yine bizi boş çevirmedi mera ama beklentimiz daha büyüktü. Nasipte bu kadar var, bu kadar aldık. Yapacak bir şey yok. Balıklarımız
Üç balığımız bence altı yedi kilo gelir.
evet. Şöyle güzel bir fotoğraf al. Rastgele devamı geliyor inşallah. Evet. Orada nefret ettik. Hiç balık çalışmadı. Toplamda üç balık aldık. Şöyle ayağımızın toprağa basacağı bir yere geçtik. Ben üç olta attım. Yusuf da üç tane attı buraya. Kerem de üç dört tane attı. Yusuf sol koya herhalde bir tane de kamış atmayı düşünüyor. Bakalım. Zamanımız az kaldı ama bir şey gelir mi? Bekleyip görelim. Rastgele büyük gel.
Ver bana.
Tam almadı herhalde.
Allah güzel gerdirdi ama abi. Demek ki buydu vuran.
Kerem bu noktada altı kilo kaçırmış daha.
Allah Allah.
He.
Tam almadı herhalde sanki tabii.
Yok. Oynaşıyor. Hiç çekmeyelim.
Aynen öyle.
Bekle.
Al abi. O malı alacak.
Biraz önce almamış diye bıraktı. Nasıl ağırlık? Fakir.
Ağırlığı bir buçuk iki kilo falan var herhalde.
İyi.
Öyleyse iyi. Vuruşuna bakarsan yarım kilo.
Ağırlığı var ama.
He?
Eğer başka bir olta ya da başka bir şeyse bilemiyorum. Şu an balığın saf ağırlığıysa hafifledi. Bak herhalde ya.
Bak bir şeye benziyor. Evet. Sola doğru geliyor. Sola doğru geliyor. Haydi. Haydi. Vay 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 vay.
Bak göründü sayılır ha.
Ana koy.
Kara balık lan.
Yola yanda takılmış o da. Oltaya götürme. Ohohoho. Bir şekmiş lan bu.
Alabalık lan, alabalık.
Vay lan. Daha ne alabalık lan?
<laughs>
Kara balık lan. Yandan takılmış.
Üstteki o benekli.
Porsiyonluk <laughs> kara balık gel.
Porsiyonluk kara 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 balık.
Benekleri görünce şey sandım, alabalık sandım. Çıkmıyor lan.
Evet. Rastgele dostlar. Güneş battı.
Salalım bunu.
Yavaş sal, yavaş.
Salalım. Yavaşça doğasına. Batmayasın oraya. Gidiyor. Salım candır, gerisi heyecan.